Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Ayrıca yirmi iki numarada tığ kullanıyorum arkadaşlar. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde, çok da güzel bir model oldu. İğneden tığa çevrilmiş bir model. Hemen sizlere de ilk defa yapıyor gibi de anlatıyorum. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile geçtim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir hemen yanına. bir, iki, üç, dört zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına. Bu şekilde dört tane yuva oluşturuyorum. Bir tane zincir çekip doğru ters tarafını çevirdim. Hemen buradaki zincirin içerisine sık iğne ile geçtim. Bu şekilde ve bir, iki, üç, dört zincir birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir, diğerine geçiyorum. Tekrar bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. İlk yuvanın içerisine sık iğne ile geçtim arkadaşlar. Yine bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört zincir. Birleştirdim. Yine bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Ve birleştirdim. Yine bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Burada son yuva kaldı. Yuvaya sık iğne ile geçtim arkadaşlar. Hemen şöyle buradaki yaprağımı oluşturacağım. Bir defa doladım ve iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. İki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. En sonda bir, iki, üç defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzanlar oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir en sonki trabzanın üzerine sık iğne ile birleştirdim ve sık iğne oluşturuyorum. iki, üç, dört, beş altı ve yuvaya sık iğne ile sabitledim. Bir tane de tekrardan sık iğne oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim arkadaşlar. Hemen yanındaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Burada bir, iki zincir. Hemen yanına bir, iki zincir, hemen yanına iki zincir, hemen yanına üç tane yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç görmüş olduğunuz gibi. Tekrar dört zincir çekiyorum. Hemen yanına dört zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına. Bu şekilde de dört tane yuva oluşturuyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yuvaya sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç, dört zincir, diğerine geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir, diğerine geçiyorum. Tekrar bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Hemen ilk yuvaya sık iğne ile geçtim. Yine dört zincir, diğerine geçiyorum. Bir tane zincir çekip ters çevirdim. Tekrar dört zincir, bir tane zincir çekiyorum. Hemen zincirin üzerine sık iğne ile geçtim. Buradaki hemen zincir yuvalarını oluşturacaktık. Burada dört zincir değil de beş tane çekelim arkadaşlar. Belki dar gelebilir. beş tane en tepedekini. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen yuvaya sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Birleştirdim. bir, iki, on. Birleştirdim.
Pardon arkadaşlar, milimin ucuna ipim takıldı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on birleştirdim. Kaç tane? iki, dört, beş tane bu şekilde zincir yuvası oluşturduk. Tekrar bir tane sık iğne oluşturdum. on tane zincir çekiyorum. Hemen geliyorum buradaki dip kısma. Sık iğne ile sabitledim. Yine iki zincir. Hemen yanına iki zincir, hemen yanına bu şekilde üç tane iki zincirli yuva yapıp dört zincirli de yuva oluşturacağız. Buradaki arayı bırakıp tekrar buradaki çimenimizi oluşturup tekrar bu şekilde. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Gelelim buradaki çiçek yapraklarını hemen oluşturalım. Pembe ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki ilk zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan. İki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Bu şekilde trabzanlar oluşturdum. altı tane zincir çekiyorum ve yine zincire sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekip diğerine geçiyorum. Aynı şekilde yapacağız arkadaşlar yine. Buradaki zincirlerimizin üzerine iki, iki şeklinde trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doladım. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer, bir, iki, üç defa doladım. altı zincir birleştirdim. Bir tane zincir, diğerine geçiyorum. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Tekrar iki defa, önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ve birleştirdim. Bir tane zincir, diğerine geçiyorum. Bir defa doladım. iki iki şeklinde trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doladım. Tekrar iki defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Diğerine geçiyorum. altı zincir birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum arkadaşlar. İpimi kesiyorum. Modelimi oluşturdum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Çok da güzel bir model oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İğneden tığa çevrilmiş bir model. Gerçekten ben çok beğendim. Yazma kenarında da güzel durdu. Değişik bir model oldu. Değişik bir model arıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle örnek mendilinizin kenarına yapıp elinizde görmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, kameram tam anlamıyla modellerimi göstermiyor. Elinizde görürseniz modelin daha güzel ve daha e, canlı şekilde daha iyi durduğunu göreceksiniz. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.